Spor haberleri büyüktür Beşiktaş, Beşiktaş'ın İngiliz golcüsü Tammy Abraham, baba oldu. üç Eylül iki bin yirmi beş Çarşamba sıfır sıfır yirmi üç güncelleme, üç Eylül iki bin yirmi beş Çarşamba sıfır sıfır yirmi beş. Beşiktaş'a bu yaz İtalya'nın A S Roma takımından transfer edilen İngiliz santrfor Tammy Abraham, baba olma mutluluğunu yaşadı. Yıldız futbolcunun eşi Lea Monroe, bir kız bebek dünyaya getirdi. Siyah beyazlı kulübün sosyal medya hesaplarından Abraham'ın bebeğini kucağına aldığı fotoğraflar paylaşıldı. Erik ten Hag pişmanlığı. Tarihin en kötü teknik direktörü, Erik ten Hag pişmanlığı. Tarihin en kötü teknik direktörü. Lig birde en bereketli transfer sezonu, artı üç yüz kırk dört milyon euro, Lig birde en bereketli transfer sezonu, artı üç yüz kırk dört milyon euro. Frankfurt, Galatasaray taraftarlarından çekiniyor. Frankfurt, Galatasaray taraftarlarından çekiniyor.